Merhaba, deterjan, şampuan ve hijyen ürünlerine gelen yeni KDV düzenlemesini fiyatlarımıza nasıl yansıtırız? KDV oranlarını nasıl düzeltiriz? Bunları göstereceğim size. Daha öncesinde KDV tanımlarımı yapmıştım. Stok, toplu stok işlemlerine geliyorum. Şimdi burada size iki ürünüm var. Örneğin stok adının içerisinde Pantene geçen ürünlerin gelsin ve ben onların KDV oranlarını değiştireyim demek istersem bu işlemi yapabilirim. Veya stok adında şampuan geçenler, stok adında sabun geçenler gibi bu şekilde bir filtreleme yaparak ürün gruplarını toplu bir şekilde değiştirebilirsiniz. Evet, ürünlerim geldi. Görüyorum ki KDV oranlarım %8. Ben bunları %20 yapacağım. O yüzden hemen sağ taraftan %20'yi seçiyorum. Ve burada eğer fiyat değişikliğini yapmak istiyorsam fiyat tipimi seçecektim. Hangi fiyat tipinde fiyatımı değiştirmek istiyorsam onu seçiyorum. Buraya da değiştireceğim, artırmak istediğim oranı yazıyorum. Ve aranılan tüm stoklar için değiştir diyorum. Bu alanda tekrar bir kontrol sağlıyorum. Çünkü bu işlem geri alınamaz bir işlem. Kontrollerimi sağladıktan sonra devama basıyorum. Kullanıcı adı ve şifremi giriyorum. Devam diyorum. Ve işlem gerçekleşti. Ürünümüzde bir kontrol sağlayalım. KDV oranım %20 olmuş. Ürünümün fiyatı 80 liraydı. Fiyat zammı da gerçekleşmiş. Şimdi kategori kullanarak nasıl bu değişikliği yapacağız onu göstereceğim. Tekrardan toplu stok işlemlerine geliyorum. Bu sefer de kategorimi seçiyorum. Benim deterjanlar adında bir kategorim vardı. Araya basıyorum. Deterjanlarım geldi. Görüyorum ki KDV oranlarım 8. Buradan fiyat değişikliği yapmak istediğim için fiyatımı seçiyorum. KDV oranlarımı da sağ taraftan seçiyorum. Yapmak istediğim yüzdesel değişikliği yazıyorum. Şu üründe de kontrolünü sağlayalım. Fairy 200 TL'ymiş. Kontrolümü sağlıyorum. Devama basıyorum. Kullanıcı bilgilerimi giriyorum ve devama basıyorum. Evet, ürünümün KDV'si %20 oldu ve fiyatı da 224 TL olarak güncellendi.